بسم الله الرحمن الرحيم. رحمن ورحيم olan الله والتين والزيتون. انجرة زيتونة. وطور سينين. سينا Ve şu emin beldeye yemin ederim ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ Biz insanı en güzel biçimde yarattık. أَسْفَلَ Sonra onu aşağıların aşağısına indirdik. İllellezîne âmenû ve amilus sâlihâti felehum ecrun gayru memnûn. Fakat iman edip salih amel işleyenler için eksilmeyen devamlı bir ecir vardır. Femâ yukezzibuke ba'du biddîn. Artık bundan sonra ceza günü konusunda seni kim yalanlayabilir? Aleyse Allahu bi ahkamil hakimin. Allah hüküm verenlerin en üstünü değil midir?